Feride, ben çıkıyorum. Nereye gidiyorsun Mirket her sabah her sabah? O nasıl laf Feride? İşe gidiyorum işte. Bana ne? İşe falan gitmiyorsun Mirket. O zaman nasıl geçineceğiz Feride? Beni ilgilendirmez. Bütün gün evde tek başıma koca evin işini yapmaktan anam ağlıyor. Sen işe gidiyorum diye çıkıyorsun. O laboratuvarında bir o tarafta araştırma yap, bir bu tarafta. Hayatın kahrını ben çekiyorum yani. Sen niye bu sabah bu kadar sinirlisin? Sinirli falan değilim. Bıktım artık. Cam sil, ütü yap, bulaşıkları yıka, yemek hazırla, alışverişe git. Feride hakikaten cüzdanımı vereyim istersen. Bir alışverişe git, bir rahatla. Hayır, onları eve taşımak da bir zahmet zaten. E peki Feride ne istiyorsun? Bundan sonra her gün işe ben gideceğim. Sen evde kal, ev işlerini yap. Bakalım nasıl olacakmış. Nasıl yani Feride? Yani rolleri değiştireceğiz. Birbirimizi anlamanın en iyi yolu bu. Ama Feride, ben bir bilim hayvanıyım. Ne olacak? Ben de olurum. Allah Allah. O kadar kolay değil ki. Ne varmış canım? İki formül ezberlerim. Bir iki de icat yaparım. Al sana bilim hayvanı işte. Asıl senin yaptığın işler kolay Feride. Çamaşır, bulaşık, yemek. Ne var ki yani? Ben de yaparım. He tabii tabii. Yap da görelim bakalım. O kadar kolay değil bir kere. Yemeği dibini tutmadan pişireceksin. Böreği yakmadan pişireceksin. Camları düşmeden sileceksin. Alışverişi de her yerde bakacaksın. En uygununu alacaksın. Senin bunlardan haberin var mı? Ne var Feride? Öğrenirim. Allah Allah. Çok zor olacağını zannetmiyorum. Hadi öğren o zaman. Tamam peki. Ben gidiyorum. Git. Ev işlerini de ben yapacağım. Göreceksin bak ne kadar güzel olacak. Bütün evi pırıl pırıl yapacağım. Hatta akşam gelince de sana yemekler pişireceğim. Göreceğiz bakalım Mirket. Yalnız lütfen laboratuvarımı patlatma. Sen de benim evimi patlatma. Hadi hoşça kal. Eyvah! Bağırdım çağırdım ama ben ne yapacağım şimdi? Koskoca evi nasıl temizleyeceğim? Alışverişe nasıl çıkacağım? İmkansız gibi gözüküyor galiba. Neyse, yapacağız bir şeyler artık. Evde pek dağınıkmış canım. Önce şu sehpanın üzerini toplamakla başlayayım. Hay Allah ya, tutmayı bile beceremedim. Görüyor musun?
Yok, Feride gelsin. Ondan binlerce kez özür dileyeceğim. Mirket, Mirket, senden çok özür dilerim. Feride, ben de onu söyleyecektim. Ben de senden özür dilerim. Sen niye özür diliyorsun Mirket? Yok, evi çekip çevirmek ne kadar zormuş. Toz al, yerleri sil, sofrayı topla. Yemek falan da yetiştiremedim zaten. Mirket, senin de işin çok zormuş gerçekten. Ben de senden özür dilerim. Ama laboratuvara gidince lütfen bana kızma. Niye Feride, ne oldu? Galiba bir iki şeye zarar verdim. Neyse Feride, önemli değil. Önemli olan herkesin görevlerini sevgi ve saygıyla yapması. Evet Mirket, doğru söylüyorsun. İşte bu yüzden senden özür diliyorum. Feride, ben de senden tekrar tekrar özür diliyorum. Mirket, özürleri bitirdikten sonra karnım aç. Ne yiyeceğiz şimdi? Pizza söyleyelim mi, ne dersin?